Teşvik Edici kanalından herkese merhaba. Hop. Şöyle mouse'umuzu götürelim üzerine, şurada dursun. Tık tık tık. Evet, tıklayalım. Ne oluyor? Evet. Şöyle bir kamerayı. Çok saçma ya. Gerçekten çok saçma. Hop. Neden ters tutuyor ki anlamadım ben şimdi. Şöyle yapalım. Tamam. Zoom fix diyor. Uh, on bir tane zoom yapabiliyor. Normal dört tane yapıyorum ben bunda. Ne iş? Geri diyelim. Yanlış yere tıkladık. Bir saniye. dokuz, on bir tane zoom yaptı. dört tane zoom yapan makinede on bir tane zoom ilginç. Dur ya, şu gece lambasını gece lambasını yaptım. Bu beyaz ama bu siyah ilginç duruyor. Evet, şu an bir gece lambası görüyorsunuz. Markayı göstermiyor. Evet, bulabilsem onu. Tamam, kamera ters gösteriyor. Şu ilginç bir şey. Hmm, şöyle akıllara sakat zoom yapalım. on bir tane zoom yaptık. Hop. Şöyle daha net gösterelim. Dıt ne ya? Ay. on iki megapiksel carçurt. Fokus özellikleri de varmış. Bak bak. Bildiğin kamera uygulaması. Şu ne işe yarıyormuş peki? Anlamadım. Wow. Bir kere çekeceğiz ya. Ha, şurada basılı tutmana gerek. Hani hadi üç tane. Ne oluyor? Ne kadar basılı tutarsan o kadar çekiyor. Da kasıntı var. Tamam abi, kaç tane. <laughs> Evet. Çektiğimiz videolara bir bakalım. Yok artık. Abi bayağı yirmi bir tane çekmiş hemen. Küt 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 küt. Kamera uygulaması işte ya. Ne? Daha ne abartıyoruz ki? Güzel ama değil mi? Net çekmiş yine. Ne oluyor ya? Gitmiyor bunlar. Ha, şeye göre değişiyor anlaşılan.
E bunlar şey yaptı. yirmi altı tane mi olmuş? Hadi bakalım şimdi silelim bunu. Delete. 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 Nasıl bunların hepsini seçip silemiyorum ben? Vay, böyle de gönderme şansımız bak, bir sürü de özellik varmış. Güzel. Tabii editleyelim biliyoruz nedir? Random fix. Aynen. Bunları tek tek yapabildiğimiz gibi abart. <laughs> Hu, ne var? Random mode. Çerçeveli çerçevesiz random. Biz yapamıyoruz mu? Reset fix demiş. Ha. Tabii seçebiliyoruz biz de. Bu kadar ama kısıtlı bir şeyimiz var tabii seçmiş. Favoriler ekle diyor. Favori için, kart için renk diyor mesela. Renk. Lomo neymiş bilmiyorum. Bu kadar kusura bakmayın, fotoğraftan fazla anlamam. Lomo momo diyor burada. Vay, böyle böyle şeyler. Bir sürü de özellik. Kısıtlı diyorduk ama burada da ayrıntıları varmış. Arttırıp ya da azaltabiliyormuşuz. Funky. O neymiş? Bir saniye. Şu. Şöyle bir bakalım bir dakika. Lamayı kapattık. Sinematik diyor. Egzotik. Vay, ultraviolet. İlginç. Hop. Sinematiği de kapatalım. Şu buradan ayarlıyoruz galiba. Tamamdır. Böyle renklerini oynayan bir şey. Efektler neler oluyor mesela? Ayna efekti ekleyebiliyormuşuz. Mesela şuraya gitsek ne olur? Şöyle mi yapacağız? Eee saçmalık ya, bırak. Beğenmedim. Çıkar çık çık çık. Ee, bir dakika, uyguluyor şimdi o da kendi kafasına göre. Şu aynayı kapatalım ya. Efekt işte. Biraz küçük kalıyor efekt. Random efekt. Yok, gerek yok. Şunları kapatalım. Şunlar da galiba çerçeve mi? Evet. Garip garip çerçeveler. Şunu bir kapatalım. Vay, bir de karanlık çerçeve şeklinde böyle. altı dakika olmuş. Güzel. Şu özellik o elli bir, tamam.
Bu kadar. Ama çok da gösterilecek özelliği var. Hayır, o kadar değil. İşte standart şeyler. Bayağı da sağlammış. Surat. Aa. Dur dur, kapat. Standarta da dönebiliyormuş en başta. Güzel, sevmedik diyelim şunlara. Evet. Teşvik Edici izlediğiniz için teşekkür ediyoruz kanalında olduğunuz için, izlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. İyi günler.